Değerli basın emekçileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hangisi çalışıyor?
Bu. Bakanlar Kurulu'nda tartışma oldu mu acaba?
Çok kısa söyleyeyim. Yani o nedenle diyorum soru sormada, burada var hepsi. Bakanlar Kurulu'nda biz istifa gerekçelerimizi çok özet olarak sunduk, anlattık. Sayın Başbakan da kendi görüşlerini ortaya koydu. Bizim gerekçelerimizin doğru olmadığı noktasında beyanlarda bulundu ve teşekkür ettik, ayrıldık.
Efendim, televizyonlarda sizin tartışmanıza dair detaylar var karşılıklı olarak. En azından ona yönelik bilgiler verirsiniz.
Karşılıklı bir tartışma kesinlikle olmadı arkadaşlar. Biz gerekçelerimizi çok, çok net koyduk. Cizre'den başlayarak çektiğimiz sıkıntıyı, bakan olarak gittiğimizde karşılaştığımız muameleyi ve bunun kabul edilebilir olmadığını ayrıntılarıyla anlattık. Dolayısıyla da istifa gerekçelerimiz çatışmasızlık ortamının yaratılmaması, savaşın tırmandırılması ve de bu koşullarda seçim güvenliğinin kesinlikle mümkün olmadığı noktasında sabitlendi. Başka da kimse söz almadı. Sadece Başbakan fikrini beyan etti.
Ya arkadaşlar şu an.
Teşekkür.
İçişleri Bakanı ile aranızda bir tartışma geçtiğine yönelik bir iddia var. Böyle bir şey var mı efendim?
Hayır, İçişleri Bakanlığı Cizre olayında İçişleri Bakanlığı'nın ve valinin krizi yönetemediğini, aslında o ölümlerin önlenebileceğini, bu konuda benim özellikle ısrarlı telefonlarıma rağmen çözüme yaklaşmamasının kabul edilebilir olmadığını beyan ettim. Kendisi de oradaki hendeklerden falan bahsetti. Bana muhatap olmadı yani. Bana yönelik bir söz olmadı.